E, kupa dört yüz lira lütfen.
Türkiye futbol tarihinde UEFA Kupası'na sahip tek futbol takımı Galatasaray'ın kupa finalinde yendiği İngiliz ekiptir. İhsan.
Arsenal kimdir?
Alkışlıyoruz.
Kupa altı yüz lira.
Evet, bir etapta iki kere günün fırsatını yakalamak hakikaten güzel bir şans.
Evet.
Güzel bir fırsat. Şimdi iki bin sekiz yüz liranız var. Ne yapacaksınız?
beş yüz lira riske.
beş yüz lira.
Evet.
Başarılar. Alalım. yirmi dokuz yıl aradan sonra Türkiye Kupası'nı evine götüren iki bin on iki yılı kupa galibidir.
Fenerbahçe nedir?
Alkışlıyoruz. <laughs> Niye güldün sevgili İhsan? Fenerbahçeli misin değil misin?
Evet, Fenerbahçe evet.
Fenerbahçeliyiz ama yirmi dokuz yıl bizim için çok uzun bir süreydi değil mi?
Evet. Yani sorunun bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim.
İşte günün fırsatının öyle bir esprisi var. Çok da kolay olabiliyor.
Gerçekten öyle, evet. Hani e, altı yüz olması biraz beni cahil. Belki dört yüz olsa daha fazla riske edebilirim.
Yani e, kupa olduğu için genellikle sportif bir takım e, olaylar daha hakim olabileceğime inandım.
Evet.
Keşke daha yüksek söyleseydin ama olsun.
Keşke, keşke olsaydı.